Merhaba arkadaşlar, 3-4-5 yayınlarından güzel bir problem sorusu çözelim. Yer seviyesinden yukarı doğru dikey biçimde her 200 metrede 1 derece sıcaklık azalır. Aşağı doğru dikey biçimde ise her 33 metrede 1 derece sıcaklık artar. Genel coğrafya bilgisidir denmiş. Zeminde aynı yerden madenci Arif aşağı doğru, paraşütçü Huzeyfe ise yukarıya doğru dikey hareket ettiklerinde Huzeyfe'nin aldığı toplam yol Arif'in aldığı toplam yolun 10 katı oluyor demiş. Şimdi şöyle bir zemin alalım öncelikle. Zeminden aşağıya doğru Arif iniyor. Huzeyfe ise yukarıya doğru yol alıyor. Şimdi Huzeyfe'nin aldığı toplam yolda Arif'in aldığı toplam yolun 10 katı olacakmış. Buna göre son durumda ikisinin bulunduğu ortamların sıcaklık farkı 53 derece olduğuna göre Huzeyfe yerden kaç metre yüksekliğe çıkmıştır? Şimdi bu mesafeler için şöyle yapalım. Sonuçta yukarı çıktıkça her 200 metrede derecesine bakacağız ya da aşağı indikçe 33 metrede derecesine bakacağımız için 200'ün ve 33'ün ortak katını alacağım. O yüzden 233'ü çarptığımız zaman 6600'e denk gelecek. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. 6000 mesela Huzeyfe'nin aldığı yolun tamamı 6600 metre ise Huzeyfe'nin aldığı yol Arif'in aldığı yolun 10 katı olduğu için o zaman Arif'in aldığı yolda yani buradaki mesafede 660 metreye denk gelecek. Huzeyfe'nin aldığı yol 6600 metre, Arif'in aldığı yol 660 metre. Bunları bu şekilde aldık. Hatta bunları katı olarak da alabiliriz. 6600x, burası da 660x olarak aldık. Şimdi derecelerine bakalım. Burada Huzeyfe için normalde 200 metrede 1 derece azalacağını söylüyor. Şöyle eksi diyelim. 1 derece azalacağını söylüyor. Huzeyfe 6600x metre yol aldığına göre ne kadar azalacak onu bulalım. Şimdi buradaki katına baktığımız zaman burası 33 katı olduğuna göre burasının yine aynı şekilde burada 33 katı olması gerekiyor. Dolayısıyla burada da ne olacak? Eksi 33 derece azalmış olacak. Burada x olarak aldığına göre 6600x'e o zaman burasında derecesini şöyle diyeceğiz. Eksi 33 x derece olarak gelecek. Buradaki derece 0 derece kabul ettiğimiz zaman eksi 33 geldi. Aynı şekilde 33 metrede 1 derece artacağını söylüyor. Bu sefer aşağıya doğru indiği zaman toplamda 660x kadar yol aldı. Burada ne kadar kaç katı olacak? Burada 22 katı geldiğini, pardon 20 katı geldiğine göre burada aynı şekilde 20 katı olacak. O zaman buradaki derece de 20x derece kadar artmış olacak. 0 dereceyken 33 derece azaldı, 20 derece arttı. Aradaki derece farkının 53 derece olduğunu söylüyor. Arada toplamda ne kadar fark var o zaman? Burada eksi 33, burada artı 20'den dolayı 53x kadar derece farkı var. Dolayısıyla 53x derece 53'e denk geldiğine göre, 53 dereceye denk geldiğine göre buradan x'i 1 olarak bulduk. Dolayısıyla x1 ise burası 6600x dediğimiz ifade direkt 6600. Burası da 660 metre. Bize Huzeyfe yerden kaç metre yüksekliğe çıkmıştır diye soruyor. Onu da 6600 metre olarak bulmuş oluyoruz.